Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar neyse merhaba. Bugün size bir şeyden bahsedeceğim. En son ben size duyuru yapmıştım. Birkaç yorum yapmışsınız. Her zaman şu crafting'i oylamışsınız. Ama ben ondan vazgeçtim. Neden mi? Çünkü çünkü zaten ben yapı yapacağım. Zaten Minecraft'ta yapı yaparız. Ama zaten yapı yaparsam, zaten yapı yaparken zaten süreyi fark etmem. Zaten direkt on beş dakika olduğunu fark edersem zaten gene çekmem gerekir. Ama ama on beş dakikanın ucunda olursa like atabı like atın, abone olun, bildirimleri açın demeyi unuturum. O yüzden o yüzden ben şu anda konu çekemeyeceğim. Yani videonun size başka bir video çekebilirim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, isterseniz bir, bir tane Shadow Fight çekerim. Onda birazcık yükseldim. İsterseniz yanardağda bir kapışırız yani. Neyse arkadaşlar, bye bye bye.